Oğlum nasılsın ya? İyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
Şeker gibiyim diyeceksin. Biz biz öyle iyiyim, iyiyim, şeker gibiyim diyeceksin.
Ya. He?
Ben iyiyim kelimesini sevmiyorum. Alıştırdın bize bu şeker gibi kelimelerini. Ondan sonra sinirlenince karıya sinirleniyorsun, bizden hatasını buluyorsun ya. Senin karınla arandaki şeyi ben ne bilirim abi? Benim kocam asker. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Gününüz aydın, mutluluğunuz daim olsun. Huzurunuz bol olsun inşallah. Evet, kralımızla güzel bir vakit geçirmek için balkona gelmiş bulunmaktayız. Anacığım içeride boş yere ağlayan kadınları ağlar, gülenlerle güler. Amin, amin. Rabbim herkese sağlık, huzur versin. Aşağıda bizim tohumluk da orada. Maşallah. Domatesleri nerede almış bu kadın? Sonra abi.
Ay yaşa be.
Ay yaşa be. Anlat.
Ne anlatayım? E işte leyleğin günü laklakından geçer.
Az kaldı. Az kaldı. Şu köye bir ev yapalım. Ba- başlamış mı muhtar acaba?
He?
Sorayım burada. Dur. Dur ben bir sorayım dur.
Bırak boş. Boş ver.
Murat Aga. Muhtar başladı mı? Başladı mı muhtar? Ha, yıkmış mı onları? Yıkmış onları. Aleykümselam. Aleykümselam. Teşekkür ederiz.
Durulmaz o karının evinde.
O karının evi değil. O, karı, o ev benim evim. Senin evin.
Sen tapusunu al gider.
Alırım abi. Tapusunu alıp sana vereceğim.
Yok istemiyorum.
Neden abi?
Yok. Ben ne durdurmuş, durdumsa o yanıma gel. Lakin onun yerinde durulmaz.
Yok yok. Kuzine sobası alacağım sana.
He?
Kuzine sobası alacağım. Kuzine sobası, kuzine.
İnşallah.
Ya
İnşallah.
balık tutabilir misin abi sen orada?
He?
Sen barajda balık tutabilir misin?
Yok. Balık beni tutar.
Balık seni nasıl tutsun baba?
Tutar.
Sen koskocaman eski avcı adamsın ya.
O geçti gayrı.
Harbiden mi? Bakalım arıyor Boncuk şeyi.
Neye arıyor?
Muhtar arıyor.
Kim?
Ha, Murat Bey aşağıda arıyor.
Bırak boş ver.
Birazdan doktora gideceğim.
Niye?
Kalbimde şey çekecekler. Makineyle bakacaklar kalbime. Eko çekecekler, eko.
Nerede?
Siyami Ersek.
Nerede oluyor?
Kadıköy.
Ha.
Arabayla mı gitsem, trenle mi gitsem ya?
Arabaya koyacak yer var mı?
Bilmiyorum ki işte.
He?
Bilmiyorum ki işte.
Garajı varsa girersin.
Bilmiyoruz abi. Belki şansa buluruz.
İnşallah kurtulursun.
Bakacağız. Dedi baban dedi kalp krizi geçirdi mi diye sordu. Geçirdi dedim. Beş tane damar değiş dedim. Ondan sonra ee, dedi o zaman senin dedi olay ciddi dedi. Beş tane damar değiştirmek kolay bir şey değil dedi. Dedim babam dedim baygın buldum. Babamın dedim hayatını ben döndürdüm dedim. Analar Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun efendiler. Sağ olun. Canlar. Oy anam oy. E
Ay yaşa.
ay be aşağı be. Bugün günlerden ne yapayım?
He?
Bugün günlerden ne?
Sana
Salı sallanır. Hayırlısı. Allah razı olsun. Teşekkür ederim Şenay. Sağ olun. Bakalım. Duruma göre ne olacak ne gidecek bakacağız. Amin amin. Bütün hastalar.
İnşallah temize çıkarsın.
İnşallah inşallah. Holter takılmıştı. Bakalım holterde ne çıktı da bilmiyoruz. Saat iki buçukta randevumuz varmış. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun. Amin. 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 Kral daralır gelmez ki oradan. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden. Neyden neyden geceden.
Gitmez zaten, sevmiyor hastane. Seni de gel bir kontrol ettireyim seni de.
He?
Seninle beraber gidelim de bir kontrol ettireyim seni de benim doktora.
Yok gitmem.
Bir kan man almayacaklar.
Yok.
Bir baksınlar sana.
Yok.
Bir baksınlar anlarlar.
Yok, hayır.
He?
Hayır.
Neden abi?
Sağlamım ben.
Maşallah mı? Hani bakayım şu kolunu bir göreyim.
Ben doktora, muktora gitmem.
Neden?
Yok.
Yalan mı onlar?
Yalan, hep yalan.
Doktorlar yalancı mı?
Yalancı.
Allah aşkına.
Tabii. Doktor kendin olacak.
Nasıl olacak?
Üşütmeyecek. Zararlı bir şey içmeyecek.
Zararlı sigara içiyorsun sen ama.
Ne?
He deme, duydum. Sen sigara içiyorsun ama zararlı.
Zararlı değil o.
Sigara.
Bu moral bozucu.
Ne demek o ya? Evet, sigara içiyor içiyor. Kendisi doktormuş. Tedavi için ne yapıyorsun acaba?
İçme, içme, onu da içme.
Hadi içme.
Elimde.
Senin elinde işte, onu diyorum zaten. Senin elinde olan şey.
Elimde işte moralin bozuluyor işte.
Kim bozuyor senin moralini?
Ya görmüyor mu? Bozdu.
Ama sen de ona beddua ettin.
He?
Sen de ona beddua ettin.
He?
Beddua ettin sen de.
Kime?
Anneme.
Ne bedduası etti?
Ha burada videosu var.
He?
Videosu var.
Yok.
Nasıl yok? Sen beddua ettin kadına.
E, yakma canımı, yakarım canımı.
Olmaz öyle.
Akıtmış demek.
Böyle olur mu baba?
Boyuna boyuna tavlayamazsın ki. O zaman da yüzüne sıçar.
Eyvah eyvah eyvah. Sen istiyorsun ki hep tamam gel. Gelsin.
Karıyı boyuna tavlayamazsın ki.
Karıya fazla yüz vermeyeceğim ben.
Yok.
Allah aşkına. Dur, öğreneceğim çok şey var senin o zaman.
Kucağından bebeği evsi gitmeyeceksin, sırtında dayağı evsi gitmeyeceksin.
Karının.
Gidersen ağzına sıçar.
E sen niye yapamadın öyle bir şey? He?
Ben işte bir yanıldık.
Allah Allah.
Oruç kesildi başımızda.
Horoz mu? Ya vallahi horoz kesildi diyor. Diyor musunuz mu dayı? Ne horozu?
Utan. Herifte utanma utanma diye bir şey yok. Allah korkusu yok. Allah korkusu.
Eyvah eyvah. Dur şimdi.
Allah korkusu olsa yapmaz onu.
Yine başladı.
İğnenin deliği kadar kocadan korkmuyor.
İğnenin deliği kadar bir de.
Dayı. Foto iste foto. Foto iste foto. Fotoğraf iste. Ne diyor? Tamam öyle yıkılmış halini de gösterseydi keşke. Direkleri takınca direkt sökmüş ya. Direkleri oturtturunca fotoğraf atacağım demiş.
İnşallah.
Baraj tarafına da cam koyuyormuş.
He?
Baraj tarafına da cam koyacakmış. Baraj tarafına. Kutu gibi olacak be kral ev. İnşallah.
He?
Kutu gibi olacak kutu.
İnşallah.
Eşyaları yükleyeceğiz buradan zaten. Allah izin verirse. Evet, köye ev yaptırıyoruz. Kralın malikanesini yaptırıyoruz. Ya kralın köyü kalktı. Baraj altında kaldı. Hanımın köyüne yaptırıyoruz. Boncuk Hanım'ın köyüne yaptırıyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum. Yok be. Yazın köye gittikleri zaman kalacaklar işte. Orada bizim ev yok ya. Gidince hep böyle sıkıntı yaşıyoruz. Sağ olsun teyzemler falan var da. E kendi evin gibi olmaz tabii ki de. Ulan şimdi olaya bak. Şimdi oğlu yapıyor ha.
He?
İlkten babası yapmış, şimdi oğlu yapıyor. E şey
Babası altı bin liraya yap.
şeyin de e, Nuh'un evini yapan adam yoğun bakımda yatıyormuş ya.
Kim?
Hüseyin. Hüseyin mi yapıyordu Nuh'un evini?
Kimin?
Kalp krizi mi ne geçirmiş? Ya Nuh'un evini yapan var ya.
Ne diyorsun sen ya?
Ha? Yoğun bakımda yatıyormuş şimdi adam.
Yok ya.
Ya.
Tüh.
Nuh'un evini yaparken olmuş herhalde.
He?
Nuh'un evini yaparken olmuş herhalde.
Ay.
Boncuk içeride. Aleykümselam Semra.
Kesercinin bir şeyi ya.
Ha? O. Ya abi. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Bir destek olalım. Teşekkür ederiz. Arzu hoş geldin. O kim lan? Efendim?
İnternet bağlantısında sorun yaşadığınızı
Asik.
O çocukta var bir arıza da.
Kimde?
Bu Hüseyin'de.
Ne? Ha. Tabii canım lan, sobasız ev mi olur lan? Evet arkadaşlar, tekrardan selam olsun herkese. Gününüz aydın, mutlunuz daim olsun. Ee, şimdi yayını kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese güzel, güzel, günü güzel geçsin inşallah. Ee, video atıyorum YouTube'a. YouTube'daki videoları izleyebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ha, kim arıyor? Bak.
Bilmiyor ki.
Dur şimdi. Alo de, alo de, açıyor ya.
Mehmet. Alo. Değil ya. İnternet diyor bak.
Alo.
İnternet diyor sen ara.
Tamam, o şey yalan o.
Ha?
İnternet diyor. Senin internetle işin yok. Sildim numarayı.
Sil başlı bir şey bırakma. Nerede dolaşıkla varsa beni buluyor.
Allah aşkına ya. Vallahi nerede dolaşık var seni buluyor abi ya. Al abim, hepsini sildim. Benden bir isteğin var mı abim?
Manyak be ya. Canın sağlığı.
Ben gidiyorum abi. Allah razı olsun. Seni seviyorum. Kendine çok...
Arkadaş olduysan olurum.
Nereye? Benim işim uzar.
Gittiğin yere.
Orada daralırsın. Bir şey olur sana. Sen de kavga ederiz. Bırak. Hı. Hı.
Ne?
Şu bakışa bak. Hı.
Ha.
Heh. Heh. Bunların derdi bitmez.
Ha.